Değerli izleyenler, şu anda geçen sene diktiğimiz şöyle bir çekirdeksiz üzüm asmamız var. Bunun budamasını yapacağız. Bunda budama çok önemli. Eğer bunu bu şekilde budamadan bırakırsak ya da uzun çubuk olarak bırakırsak bu asmayı öldürmüş oluruz. Şu anda Şubat ayının ortasındayız. Ve üzüm budaması yapılması gerekiyor Şubat ayının ortasında. Şimdi biz bu asmayı kaç göz bırakmamız gerekir ve nasıl bir bağlama yöntemiyle yapacağız? Bunları size göstereceğim. Şimdi detaylarına geçelim. Dur abi. Evet değerli izleyenler, şimdi bu geçen sene bizim köklü olarak toprağa diktiğimiz bir asma. Şöyle 2-3 tane kol bırakmış. Bunun budaması çok önemli. Şimdi bunu budarken en iyi çubuğu seçiyoruz öncelikle. Şu anda seçtik en iyi çubuğu. Şu alttan gelen sürgünü de tamamını kesiyoruz. Şu şekilde alıyoruz tamamını. Çubukta ise 2 ve 3 göz bırakacak şekilde bağın budamasını yapıyoruz. Şu anda bu küçük bağın budaması yapıldı. Şimdi bunda yazın bu filizlerin düzgün bir şekilde tele doğru tırmanabilmesi için bunun yanına şöyle bir kamış, bizim burada kargı deniyor. Kargı yerleştiriyoruz. Bu şekilde de bunu şöyle bağlıyoruz. Bu şekilde gözlerin kırılmasının da önüne geçmiş oluyoruz. Açılan filizleri de mesela en üstten açan filizi de şöyle yukarı doğru ağdırıyoruz ve alttan gelen filizleri daha sonra yoluyoruz. Bu sayede asma şöyle tele doğru çıkmış oluyor ve yukarıdaki şu tele çıkmış vaziyete geliyor. Tek tek bir tane filizin yukarı çıkmasını sağlayacağız yani. Burada normalde 3-4 tane filiz açabilir. İlk başta açılsın önemli değil. Biraz güçlendikten sonra bunu teke düşürüyoruz. Yani yeni yetişen asmalarda 2 ya da 3 boğum göz bırakarak budamasını yapıyoruz. En iyi dalı seçiyoruz. En iyi çubuğunu seçiyoruz yine. Alttan gelen fışkınların tamamını da kesmiş oluyoruz. İlk sene bağ budaması da bu şekilde. Değerli izleyenler, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.